Selamlar. Geçen yıl Zürih ziyaretimizde beklemediğimiz bir manzarayla karşılaştık. Şehrin dört bir yanında rengarenk kıyafetler, müzikler ve danslar vardı. Meğerse bu on iki yılda bir düzenlenen büyük bir kostüm festivaliymiş. Yerel halk geleneksel kıyafetlerini giymiş ve kültürlerini müzik, yemek ve dansla sergiliyordu. O kadar canlı ve eğlenceliydi ki kamerayı kapatmak istemedim. Sokakta denediğimiz lezzetler gerçekten çok güzeldi. Bu videoda o anların bir kısmını sizinle paylaşıyorum. İzlerken festivalin havasını hissedebileceğinizi umuyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Thank you.
Hadi aşkım, bize bir, bir dönüm arazi kazan buradan. At yemeği çıktı. <laughs>
Thank you.